Başta sesimizi kısalım ve size ufak bir merhaba diyelim. Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan ne yapıyoruz? Minecraft oynuyoruz. Neden video çekemedim diye sorarsanız sınav haftasıydı ve denemelerimiz oldu. Ve benim kaç tane demirim vardı en son? Bir tek 9 tane demir toplamışım. Kaç tane kırık taş? 8 tane kırık taş mı var sadece? Evet, maalesef sadece 8 tane kırık taş var. Biz buraya ev yaptık birden. Hemencik toplayalım. Hiç sıkıntı yok hiç. Ne oluyor lan? Şurada da demir var da başka. Şu madene de gideceğiz. Öleyim gitsin abi, daha iyi. 14 oldu. Şimdi bunun üzerine bir de nerede fırın. Şimdi buraya ok atamıyorlar. O yüzden böyle bir yer rahat. Hatta karşıda sandık odası yaparız. Sandıkları geçerken. Yakında burayı güzelleştiririz. Ev yaparız. Evet. Şimdi şu üste koyalım. Yakıtımız yok. Kömürleri de şey amacında. Şimdi 5 tane kömürle idare etsem. Abi yakıtımız yok, tahtamız yok ya. Tahtalara gitmek için yukarı. Bayağı bir yukarı gitmek gerekiyor. Hemencik yapıp geliyorum ben. Arkadaşlar bayağı şey oldu işte. Yeriniz yok falan dedi. O yüzden hemencik gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucu geldik. Tahta baltam var. Ya abi hangi kafayla ben baltayı tahta diğerlerinin hepsini taş yaptım ya. Biz bayağı bir odun kasıp gelelim en iyisi. Hepiniz başlamış gibi yapıyorum. Arkadaşlar şimdi ben 33 tane topladım. Bayağı bir yer gezdim. Nasıl yer bu ilk yerini bul tekrar buldum diye sorarsam bir tane ağacın tepesine çıkıp kendimi aşağı attım. Dur dur. Allah. Dur bunları çevirelim öyle değerlendirelim.
99'dan fazla yapıyor. Ben bunu çevirip geleyim. Lan tam 64 stack, 2 stack, 4 tane oldu tam. 32 yapsaydım direktman oluyormuş. Evet, sonuncusu da. Sonuncusu birazcık daha dayanırsa dayansın. 28 demiri de aldık. Şimdi bu dayanıyor mu daha fazla? Dayanıyor. Hatta ben <laughs> bir tane bug vardı. Dur onu deneyeyim. Olur olmaz şunu alalım. Şöyle yapınca da düşmüyoruz ya. E şimdi zırh mı çeksem? Başta ana temel ihtiyaçları karşılayalım. Zırh çek. Demir göğüslük aldım değil mi? Tamam. Aldıysam. Her ve şey de yaptım. Bakalım halimize güzel. 5 tane tom yetiyor bize. Şimdi bir tane kalkan, bir tane de demir bot yapıyoruz bunlarla. Evet, halimiz mükemmel. Şuradaki suya MLG yapabilir miyiz acaba? Dur. Farklı bir yerlere bak. Şuradaki suya atlayamam. Şuradaki su olur. Ben biraz yakında olayım. Ben biraz yakında olayım arkadaşlar. Şuraya atlayayım. Ama atlama konusunda beceriksizim. Ya abi hızlandıramadım. Allah. Ne oluyor lan? Durun ya. Durun oğlum. Siz gelin peşime gelin. Şurada da demir var. Aslında daha fazla demire ihtiyaç duyar mıyım bilmiyorum. Of. Fazla mal. Cız çıkarmaz diyecektim. Ama yeter ama ya. Evet. Dur orada bir tane varmış. Sonra hayırdır lan? Hayırdır işte beni buraya tekleyen bir su var.
Ne oldu lan? Hemen arkadaşlar. Hem de like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi de çok seviyorum bu arada ayrıca. Like atıp abone olmayı unutmayın. Olmazsanız da canınız. Dur. Sağ başı bir acıktığımız için. Abi çiğleri şimdi pişirirdik ama ya. Hayır Allah. Hayırdır oğlum sana. Allah'ım ya Rabbim. İyice kaşınıyor. Lan. Zort. Şimdi ben de zortlamadan şunu aşağı düşürmem lazım. Ya ama hayır ya. Neyse yatalım biz be. Hem de buraya da bir tane meşale koyalım. Hatta buraya koymayalım. Gel bana. Tam şunun üstüne koyalım. Böyle rahat küçük bir yerimiz olsun. Hemen uyuyalım. Sabah da yallah. Evet ama yağmur neden geçmedi diye soracaktım. Geçti. Bak şuraya varmam lazım. Varamıyorum ya. Uzun uğraşlar sonucu geldim de şu iskeletlerden başa hala çıkamadım. Vuramıyorum. Gel lan. Gel lan, senin için harcayacak kadar mı? Gel gel. Gel lan buraya. Seni öldürürüm çocuk. Lan beni saplamaya utanmıyor musun lan sen? Ne oluyor? Beynim hala hasrarıyorum gibi algıladı. 5. 5 tane demir mükemmel.
Evet, burada acayip var. Buradakiler yetebilir bize. Kim vurdu bana? Gel lan. Geberttim şimdi, ne fark et. Söyle bana ne fark et. İnadına bekliyor patlamak için ya. Envanter doldu ama Allah'tan sadece demir topluyoruz. Hemen hiç görmem lazım benim. Kendi kafama dikip saplasam diyecektim. Orada bir tane daha demir olunca vazgeçtim. Bir tane değil, bayağı bir. Ya ama yeter ya. Arkadaşlar mecburen böyle olmak zorundaymış. Çünkü bayağı bir sildim. Videodan dolayı kaynaklıymış. Ben videoyu paylaşayım, ondan sonra telefondan sileyim. Videosu daha iyi olur. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.